Tek şey net görüyoruz. İleride ne zaman olacak bilmiyoruz, nasıl olacak bilmiyoruz ama ileride harekat sahasında, geleceğin harekat sahasında robotlar olacak. Biz Otokar olarak kendi kaynaklarımızla bu konuda öğrenmeye başlamak için adımlar atmaya başladık. Bir sürü zorlayıcı yanı var kara araçlarında insansızlığın ama biz bir yerden başladık. Hedefimiz bu konuda Otokar olarak dünyada iddialı bir ürünümüzün olması. Bu birincisi araçlardan gördüğümüz, belki ileride farklı versiyonları da göreceğiz. Dolayısıyla Alpar'ı gördünüz. Aracımızın adını Alpar koyduk. Ağır sınıf insansız kara aracı. Araç insansız olarak tasarlandı. İçinde insanın oturacağı bir yer yok. Tamamen otonom ve insansız olarak yapılacak. Aracın iç hacmi, aracın tahrik sistemleri ve görev ekipmanları için hacmi ayrıldı. Farklı bir konseptte bir araç. Sonuçta özellikle piyade, kara kuvvetleri zırhlı unsurlar ile birlikte hareket edebilecek, onlarla insan insansız takımı oluşturabilecek bir hedefimiz var. Geleceğin muharebelerinde muhakkak böyle bir aracın olacağını düşünüyoruz. Tabii ki ilk başta bakıldığında bu tip araçlar insan kaybını azaltmak için yapıldığı düşünülse de aslında öyle değil. İnsan kaybını azaltmak tamam bir konu ama ikinci konu bu tip araçlarla bir kuvvet etkisi, çarpan etkisi yaratma ve eskiden yapamadığında şimdi yapabilme. Dolayısıyla eskiden piyadenin veya öndeki unsurların karşı karşıya kalıp ateşe maruz kalacağı tehdit bölgelerinde belki daha çekimser davranıldığı halde bu araçta herhangi bir can kaybı olmadığı için ön saflarda ilk ateşi karşılama, ilk başta devreye girme ve kesin bir sonuç alma olmasa da ilk darbeyi karşılama gibi bir unsuru olacak. Önemli. Bu tip araçlarda ne yaparsanız yapın çok daha basit bir şekilde gürültü, yani akustik ve termal iz daha az her bakımdan. Dolayısıyla sessiz keşif yapma imkanı çok daha kolay. Konvansiyonel yollarla yapılan keşfe göre.
Dolayısıyla bu araçlarda en nihayetinde önümüzdeki tüm vizyonumuzdaki şeyleri de yaparsak aslında büyük bir kuvvet tasarrufu, muharebedeki o gücü etkin bir şekilde kullanabilme imkanı yaratıyor. Bir kere kendimize uygun bir platform yaptığımızı düşünüyoruz. Bu platform dediğimiz aracın alt kısmı. Bu tabii ki geliştirilecek bir sürü yanı var ama kendimize göre uygun ve başlamak için ve öğreneceğimiz için bir sürü bilgiyi kapsayan bir altyapısı var. Artı bunların sensörleri, özellikle çevre algılama ve karar verme algoritmaları üzerinde çalışıyoruz. Adaptif sürüş sistemi var. Biz adaptif sürüş sistemi konusunda ticari araçlarda da çalıştığımız konu var. Hem lidarlı hem lidarsız, tamamen kamerayla. Ama bu araç içinde ayrı bir çevre algılama ve adaptif sürüş sistemi çalışıyoruz. Çünkü kara araçlarında, arazide giden araçlarda bu tamamen zor bir konu. Bu haliyle araç 5 kilometre uzaktan telekontrolle kontrol edilebiliyor. Araca otonomi kazandırma yolunda çalışıyoruz. Uzun bir yola çıktık. Araçta seri hibrit elektrikli yapı var. Farklı görev modellerine uygun bir platformumuz olduğunu düşünüyoruz. İçinde mini İKA taşıyabiliyor. Yani bundan ufak bir mini İKA'yı konuşlandırabiliyor, tekrar toplayabiliyor kendisi yerde giden. Araç düşük ve termal akustik ize sahip. Yani şöyle bahsedebilirim. Burada 500 kilometre menzil yazıyor ama bu hibrit, elektrik hibritli menzil. Araç şu andaki elektrik düzeyiyle tamamen elektrikli olarak 50 kilometrelik menzili var. Yani 50 kilometrelik elektrikli menzili var. Tamamen sessiz, akustik izi olmadan, termal izi olmadan 50 kilometrelik bir menzilde hareket edebiliyor. Artı 500 kilometrelik de ikmalsiz şeyi var. Dizel yakıtlı menzili var. Bunlar kesin rakamlar. <laughs> Bu araçta bizim önem verdiğimiz, bizim için çok önemli olan platformda herhangi bir ana muharebe tankında, herhangi bir Tulpar gibi modern zırhlı muharebe aracını takip edebilecek, onlarla aynı engeli geçebilecek, onlarla aynı arazi hızına, aynı arazi performansına sahip olabilecek insansız bir araç yapmaktı. Bu öyle bir platform. Yani Tulpar veya herhangi bir ana muharebe tankını takip edebilecek kapasitede bir araç. Uçak ile taşınabiliyor. Batarya, bu bataryayı size bahsetmedim. Bizim yaptığımız Sentro diye bir aracımız var. 6 ve 7 metrelik.
Ticari araç. Onun bataryalarını biz onu Avrupa'ya ihraç ediyoruz. Elektrikli minibüs. Onun bataryalarını biz burada yapıyoruz. Uzun, yani 2 senedir yapıyoruz. Bu araçta bataryaları biz yaptık. Centro'da öğrendiğimiz teknolojiler. Yani hücreyi alıyoruz. Bütün batarya paketini biz yapıyoruz. Aslında hücre özel bir imalat. Hücreleri sadece alıyoruz. Batarya paketi bizim. Bu araçta da batarya paketi otokarda imal edildi. Sadece tabii Centro'dan farklı askeri standartlara uygun, bir sürü askeri standarda uygun olması açısından, bir de paletli araçta kullanılması açısından farklı bir geliştirme tabi oldu ama otokar imalatıdır sonuçta. Öyle de olduğu için batarya altyapısı hızlı değiştirmeye uygun. Bataryası bu aracın çok kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde 20 dakikada değiştirilebiliyor tüm batarya paketi. Sonuçta challenge'lardan biri demiştim. Bu tip araçlarda evet insansız ama bunun bir bakımı da gerekiyor. Bir idamesi gerekiyor. Yani bir şeyi bittiğinde ya da bir arıza olduğunda yanına birisi gidecek, bir şey yapacak, bakacak, edecek veya başına bir dert geldiğinde kurtaracak. Dolayısıyla bunun bakımının çok kolay, mevcut araçlardan daha kolay olması lazım. Sahada, arazide kolayca tamir edilebilmesi lazım. Belki de gece el aletleriyle başka insanlar tarafından tamir edilmesi lazım. Çünkü bunun bir ekibi yok. Ne sürücüsü var, ne komutanı var, ne içinde ekibi var. Öyle olması için bunun altyapısı normal bir araç altyapısı gibi değil, çok hızlı değiştirilen LRU dediğimiz alt sistemlerle yapıldı. Dolayısıyla böylelikle daha düşük lojistik iz bırakmasını planlıyoruz. Üzerinde çalışıyoruz tabii. Bir sürü ürün ailesi düşünüyoruz. Onları değerlendiririz ileride. Ama hibrit bir tahrik sistemi olduğunu söylemiştim. Araçta bir yüksek voltaj var ki ana sistemler yüksek voltajla çalışıyor. Bazı otomotiv sistemleri, farlar vesaire gibi alçak voltajla çalışıyor. Bildiğimiz 24 voltla çalışıyor. Ana akım yüksek gerilim yani. Frenlemede rejeneratif elektrik yaratma var. Her frenlediğinde bataryalarını kendisi dolduruyor ki onu yapmamız şart. Daha da iyisini yapmamız lazım. Ön ortasında mini İKA taşıma kesesi var. Kesesi diyoruz biz ona. Keseli sistem. Eğer olmazsa da böyle bir şey, orası başka bir yükler için kullanılabilir. Genel konfigürasyon böyle. Lityum iyon kobaltlı bir pilimiz var. Batarya paketimiz burada. Bu araçta iki tane, yani 69 pardon 69 çarpı 2'lik batarya paketi var. Ama şarjörümüz ve yerimiz 4 batarya paketi için. Dolayısıyla demin bahsettiğim 50 kilometrelik menzili istersek 100 kilometreye çıkartabiliriz o elimizde. Sadece onun ağırlığı bayağı yüksek, 480 kilogram. Ondan düşmemiz lazım. Yani o trade-off konusu, o görevle ne yapacaksınız? Hakikaten 50 kilometreden fazla bir menzile ihtiyacınız var mı? Sırf elektrikli olarak kullanıcıya kalmış bir şey aslında. Ya da göreve, araç varyasyonuna kalmış bir şey.
4 pakete kadar da çıkartabiliyoruz. Genel yapı olarak aracın içinde bir dizel jeneratör var. Dizel jeneratör arkada. Soğutma sistemi var, elektrik motorları var. Hepsi arkada. Sonuçta son sürüş sistemi arkadan tahrikli. Aracın orta kısmında görev ekipmanları var. En korunaklı yerinde göreve ait ekipmanlar yeri var. Ön kısmında da piller var. Genel yapımız böyle. Böyle mi?